Bismillahirrahmanirrahim. EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE çalışmaya devam ediyoruz. Üçüncü cüzün 22. dersinde başlığımız el mef'ulü bih olacak. Ketebe Halid ed-derse. Evet, burası fiilden etkilenendi. Yani mef'ulün bih ve mansup geliyordu. Yine burada ise Ekreme dayfe Hatim. Burada fail bakın sonra gelebiliyor. Yani mef'ulün bih öne geçebiliyordu. Yine el muhsine yahteremun nas. Evet, insanlar muhsine ne yaparlar? Hürmet ederler. Burası da fiilin önüne geçmiş mef'ulün bih oluyordu. Peki ekrem tuhu burada zamir olarak geliyor. İyyâke na'budu burada yine zamir olarak öne gelmiş. Yine ekrim hâze ismi işaret olabiliyor. Neşkuru men yusaiduna ismi mevsul olabiliyor. Burada ise men ekremte öne geçip soru ismi olabiliyordu. İza teemmeltel misâlel evvele ra'eyte ennel kelimete ed-ders veka aleyha fi'lul faili fe Halid. Ki fiilin faili olan Halid onun üzerinde vaki olmuş. Fiilel kitabeti. Yani o yazma fiilini onun üzerine gerçekleştirmiş. Vel kitabetu vekaat aled ders. Dolayısıyla yazma işi ders üzerine vaki oldu. Ve kullu kelimetin, her kelime yekav aleyha fiilul faili, yani failin fiilinin üzerine gerçekleştiği her kelime mef'ulün bih diye isimlendirilir. Ve tekunu daimen mansubeten, daima mansup olur. Ve izâ teemmeltel misâleyni thâni ve thâlis, ikinci ve üçüncüyü düşündüğün zaman vecettel mef'ule bihi fissâni mukaddemen alel faili, ikincisinde failin önüne geçmiş. Ve vecettehu fi thalis mukaddemen alel fiili vel fail. Üçüncüsünde ise fiil ve failin önüne geçmiş olarak bulursun. Ve izâ teemmelte sâirel emsileti, diğer örnekleri düşündüğün zaman vecettel mef'ule bihi damiren, yani mef'ule bihi zamir olarak bulursun. Muttasılan fil mesela vel misli rabi, dördüncü örnekte gibi. Ve damiren munfasılan fil hamis, munfasıl zamir olarak bulursun beşinci örnekte. Ve isme işaretin fis sadis ve isme mevsulen fis sabi ve isme istifham fis thamin. Kavaid ne diyor kuralda? El mef'ulü bih nedir mef'ulü bih? İsmun mansubun yedullu ala ma vaka aleyhi fi'lül fail. Failin fiilinin üzerine gerçekleştiği isimdir.
El aslu fil mef'ulü bih en yeteahhara anil fiili vel fail. Aslı olan fiil ve failden sonra gelmesidir. Mislu ehade aliyyun el kitabe gibi. Fakat yetekaddemu alel faili vahde. Bazen sadece failin önüne geçebilir. Mislu ehadel kitabe sahibuhu gibi. Fakat yetekaddemu alel fiil ve fail me'an. Hem fiil hem fail önüne geçer. Mislu tuffahan ekeltu gibi. Vakat yekunul mef'ulü bih damiren muttasılan. Bazen muttasıl zamir olur. Mislu ekremtuhu gibi. Ev damiren munfasılan. Mislu iyyâke na'budu kenesta'in gibi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ev ismi işaret olur. Mislu ekrim hadel mücahid. İsmi mevsul olur. İhterim ellezî yahterimun. Evet, ahterimu ellezî yahterimuni veya soru ismi olur. Ma fealte gibi. Alıştırmalarda ne diyor? İstehric el mef'ule bihi minel ibarati taliye. Bunlardan mef'ulü çıkar diyor. Yerfa'ul alim yerfa'ul ilmu kadrel insani. Burada kadredir. Yani kader değerini yükseltir ilim. Yahsidul insanu ma zara'ahu. Burada ma'dır. La yenalul mergub evet men tevana ve tekasele. Evet, istenilen şeye erişemez. Men o kimse. Burada el mergub öne geçmiş. Bakın öne geçmiş ne oldu? Mef'ulün bih oldu. Men ise faildir. Peki burada ise nazzamel kaid ceyşehu. Burada ceyşe ismi mef'ul oldu. İsmi mef'ulün bih oldu. La tueccil amelel yevmi ila gat. Burada amel mef'ulün bih oldu. İyyâke burada öne geçmiş mef'ulün bihtir. Nahterimu el muallimine. Muallimin öne geçmiş mef'ulün bih olmuştur. Buradaki yine aba enada nedir? Abae mef'ulün bihtir. Zarena buradaki na öne geçmiş mef'ulün bihtir. Hu yine burada mef'ulün bihtir. İrab alıştırması aribil cümle taliye şu cümlelerin irabını yap diyor. Evet, ekrehe yukrihu ikrah ekrih demek. Bu ekrih emirdir. Bunun içerisinde ente müstetir zamirdir. Ente ve burada li gayrike car ve mecrurdur. Gayrike mudafun ileyhtir. Ma tekrahu li nefsik. Buradaki ma mef'ulün bihtir. Yani başkası için hoşuna gitmeyen bir şeyi kendin için de kerih gör şeklinde. Peki burada sahip el ahyar. Bunun içerisinde ente faildir ve bu el ahyar mef'ulün bihtir. Ve iştenip muaşeretel eşrar bu muaşere mef'ulün bihtir. Burada ise tali'atu kitabeyni, kitabeyni mef'ulün bih oldu. Peki burada ise Yehdimul vatana şebabuhu. Burada vatana gençleri hizmet ediyor. Burada vatan ne oldu? Vatane diye öne geçmiş mef'ulün bih oldu. Eddersü thalith vel işrun, yani 23. derste başlığımız naibul fail, yani failin yerine gelendi. Yükremul müçtehidu. Burada müçtehidu ne oldu? Naibi fail oldu. Fiil meçhul gelince. 2. Uhtufilel ihtifalun azimun. Uhtufile yani tören düzenlendi. İhtifal ne oldu? Naibi fail oldu. Yani meçhul fiilden sonra gelen naibi faildir. Muşiye yevmen kamil. Bir gün yüründü. Burada yevmin naibi fail oldu. Raca Züheyr mesruren kalbuhu. Züheyr kalbi sevinçle döndü. Evet, bir yerde isim mef'ul varsa sonrası ne olacak? Naibi fail olacak. Peki ne diyor naibi fail için? Naibi fail nedir? İsmun yenubu anil fail ba'de hazfihi. Düşürülmesinden sonra failin yerine gelir. Feyertefi'u refeder ba'de en kâne mensuben. Evet, o sonrasındaki mansubu ne yapar? Refeder. Li'ennen naibe ani şeyi yuta hükmehu. Çünkü bir şeyin yerine gelene hüküm ona verilir. Mislu yukremu el müçtehidu. Evet, burada nedir? El müçtehidu naibi faildir. Ve izâ hudifel fail minel kelam, fail kelamdan düşürülürse felâ budde lehu min naib, onun yerine birisinin gelmesi lazım. Fe in lem yekun naibuhu ismen zahiren, zahir bir isim yoksa onun yerine gelecek. Kâne damiren muttasılan, o zaman muttasıl zamir gelir. Kettai gibi fi ukrimte mesela. Ev damiren munfasılan ve munfasıl zamir gelir. Kânet fi ma yukremu illa ent gibi. Ev damiren müstetiren, müstetir zamir gelir. Keddamiril müstetir fi ukremu, nukremu ve gibi. Veya Züheyr tukremu gibi. Ve Fatıma tukremu şeklinde. Ve yecuzu eydan, aynı şekilde caizdir. En yekune naibul fail isme işaret. İsmi işaret olması caizdir. Mislu yukremu haza. Ve isme mevsul olması caizdir. Mislu yukremu men yeçtehidu. Buradaki men ne oldu? Naibi fail oldu. Hükmül fiili ma'a naibil fail. Naibi fail ile beraber fiilin hükmü. Ukrimet Fatıma, tukremu Meryem. Evet, müennes olduğu için fiilde müennes geliyor. Hucibet ev hucibe şemsu. Bu neydi? Manevi müennes. Manevi müenneste fiil müzekkerde müenneste gelebilir. Yine ukrimet ev ukrimel yem Fatıma, araya bir şey girerse, fasıla girerse yine hakiki müenneste de fail fiil müzekker müennes gelebilir. Yukremu ev tukremu rical evin nisa, yine cemu teksirde de aynı durum var. Yuhabbu tilmizanil müştehidani. Evet, Tesniyede bakın. Yuhabbu telamiz el müçtehidune şeklinde. Ne diyecek kaidede? İn kâne naibul fail müennesen, naibul fail müennes ise yüennesu fi'luhu. Fiili de müennes gelir. Mislu ukrimet Fatıma ve tukremu Meryem. Yecuzu tezkirul fiili ve te'nisuhu fi misli hucibet ev hucibe şems. Güneş perdelendi gibi. Çünkü li'enne naibel fail müennes mecazi. Yani naib fail mecazi müennes olduğunda fiil müennes de gelebilir, müzekker de gelebilir. Şems mecazi müennestir. Mesela nefis yani mecazi müennestir. El ard nedir? Mecazi müennestir gibi. Ve fi misli ukrimet ev ukrimel yevm Fatıma. Bunlarda da müzekker ve müennes gelebilir fiil. Niçin? Lil faslı beynehu ve beynel fiil. Evet, o kendisiyle fiil arasına bir şey girdiği için. Ve fi misli yukremu tukremu rical ve nisa liennehu cemu teksir olduğu için naibi fail. İn kânel fail müsenna ev cem'an, müsenna veya cemi ise yebkal fiilu ma'hu ala sığatil müfred. Fiil müfret olarak gelir. Yuhabbul müçtehidun şeklinde. Temrin lil irab, irab alıştırması. Nusral hakku ve gulibel batıl. Evet, nusra nedir? Fiilun mazi mebniyun lil meçhul, meçhul kalıptadır. Yine mebniyun ale fetihtir. El hakku naibi fail merfudur. Ref alameti dammedir. Aynısı burası için de geçerlidir. Yuhremul vani ve yücazi el kusala. Burada da yuhremu meçhul fiil. Bu onun naibi faili. Yine aynı şekilde. Yine mekamul ilmi yurfe'u ve mekamul cehli yuda'u. İlmin makamı yükseltilir, cehaletin makamı düşürülür. Yine burada in teştehidu tuhabbu ve in tekselu tukrahu şeklinde. Burada vav naibi faildir. Burada da vav naibi faildir dedik. Yine yeçtenibul kâdibun, yeçtenibu değil de yüçteneb. Yüçteneb değil mi? Bunu yüçteneb diye okuduk. Kâdibun naibi fail oldu. Ve yutekarrabu mines sadikin. Bu da meçhul kalıpta. Evet, buradaki mines sadikin car ve mecrur naibi fail oldu. Yani burası ref mahallindedir. Es-sadık makbulun kavluhu. Bu kavlu neyin naibi failidir? Makbulun naibi failidir. Çünkü dedi ki ismi mef'ullerin de naibi faili vardır. Vel kâzib merfudun kelamuhu. Bu da merfudun naibi failidir. Humide ma evet, humide ma fealtehu ve sevdiğin şey, yaptığın şey övüldü. Burada ma naibi fail oldu. Ve zemme men lem yahmetke zumme, değil mi? Ve burada men ne oldu? Naibi fail oldu. Ci'e bil cani mukayyeden.
Evet. Ci'e bilcani. Burada da bilcani bakın car ve mecrur ama naibi fail olarak gelmiş. Burada el car ve mecrur fi hadihil cümle fi mahallin naib anil fail eyden dedi. Peki devamında ve siqellezine, ellezine burada siqanın nesi oldu? Naibi faili oldu dedik. Ve gelecek bölümde devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.